Ekşi mayalı fugas ekmeği yapacağız. Zeytinyağı veya tereyağı sürebilirsiniz. Kekikle birlikte efsane bir tat. Suyumuz var. Evet. Un ve suyun karışması benim için yeterli. Bebek gibi zaten hamur şu anda bakın. Hay maşallah, hay maşallah. Fırına attıktan sonra derecemizi kaça düşürdük? iki yüze düşürdük. O kadar güzel ki şu anda anlatamam. Sonra da birazcık şöyle tuz. Evet, efsane bir ekmek oldu arkadaşlar.